Benim ultim geliyor. Ben aralarına dalıyorum.
Al bakalım. Arkanda Junkrat var.
Aa.
Oo helal.
Ya peşine.
Engin abi onu öldürsene, onu öldür, onu öldür.
Duruyorum.
Öldü. Öldü, hepsi öldü.
Çok
Çok güzel.
Healer'lar öldü.
güzel.
Hepsi öldü.
Hepsi öldü. Çok güzel.
Orada ne oldu lan?
Gerek var ya bize kadar.
Junkrat öldü.
Hayır ya. Bir canı var şeyin tanklarının bastı da. Hiç kimseyi öldüremem. Ya vurun şu tankı. Nasıl bir can
Öldü.
Tank öldü.
yenilemesi bu? İki damage'leri de öldü hele.
Ölüyor Orisa.
Orisa da öldü. GG.
Çok güzel.
Şey öldü.
Öleceğim ben. Engin abi top bana dalıyor.
Öldü. Engin abi o Soldier bende.
Arkamda top
Uy! Güzel.
Engin abi çok iyi.
var Engin abi. Diva.
Topu öldürüyorum.
Ya geliyorum yanına.
Top buradan geliyor. Top buradan geliyor.
Kaçtı ya.
Top işaretlediğim yerden baston veya top geliyor.
5 var.
Yardım. Top bende, yardım.
Geliyorum.
Soldier geldi arkadan. Engin abi önümüzde Soldier var.
Gördüm gördüm bir şey
Arkanızda Reaper var.
Öldü biri.
Saklandı. Arkaya TP attı Reaper.
Ben yine düştüm. Reaper'a mı geçmiş?
Reaper.
Top ölüyor, top ölüyor.
Ulti basayım mı?
Şu anlık basmana gerek yok. Şurada.
Reaper burada. Reaper üstte. Reaper üstte. Reaper arkamda, yardım.
Evet Reaper benim önümde ne?
Öldüm öldürdüm.
<laughs>
Ben mi öldüm?
Canım birdi ama. Canım çok azken geldi.
Ya ulaştılar ya.
Neye öldüm? Aa ultiye ölmüşüm ya. Hadi. Ah ya hepsi evin içine kaçtı. Engin abi ultim doluyor. Biraz daha dayan. Ultim geldi.
Dayanamıyorum, hepsi bana dalıyor. Düştüm.
Hayır ya.
Hayır, bir canı kaldı.
Hayır ya. Soldier ulti bastı. Çok kötü oldu.
Aa, 28 kilo almışım. Yok.
Öyle.
Helal yaş. Kaç kişi?
Sadece Soldier öldü ya.
Bu arada top burada.
Hepsini arkalayacağım.
Ya şu top kadar lanet bir karakter olamaz ya. Top yakalandı, top yakalandı. Vurun şunu.
Topu öldüreceğim.
Abi heal.
Var.
Vur abi onu öldürürsen alırız maçı.
Şu healer'ları öldürürsek.
Öldü. Top.
Hadi ya, maç bizde ama ondan sonrası.
Lan Reaper ulti bastı. Hayır ya. Hepimiz öldük.
Hayır ya.
Abi apaçık ortada ulti basmasını hiç beklemezdim ya.
Ya Reaper çok sıkıntı ya.
Koşturun koşturun koşturun.
Reaper benim tank.
Ya tamam. Aynı sürede bitiriyoruz hemen.
Benim ulti bitirmeyecekler.
At Engin abi, patlat direkt, patlat patlat.
Ultim gelecek, ultim gelecek. Dal direkt. Lan düştüm ya.
Soldier öldü.
Düşmesem var ya.
Patlatamadın mı?
Gelmedi ki.
Ha.
92'deydi.
Sigma.
Bekleyin, arkalarından dolar.
Tankın canı çok az. Tankın canı çok az.
Tank ölüyor, tank ölüyor. Tank öldü. Koş koştur koştur.
Adam mal lan. Sigma mı alınır bu ortada? Healer'ları da öldü. Üstte Baston var.
5'ini öldü.
Baston var.
Lan.
Baston.
Engin abi öldü sonra.
Abi solunda hemen şey var.
Öldü. Bölgeye alın.
Widow var.
Aşağıdan.
Aşağı mı? Ha, Widow.
Aynen.
Lan ilerletemiyorum. Yetiştin mi Engin abi?
Yetiştim ben.
Yetiştim yetiştim. Çok güzel.
Çok boş bir şey değil mi?
Öldü.
Olsun olsun.
Öldürün çok iyi.
Biraz ilerletelim ya.
Reaper çok güçlü lan. Bununla kaçmak çok kolay.
Reaper bayağı iyi. Evet.
Hiç oynamadım Reaper.
Yok, ilk kez oynuyorum. Bir tek senin bilgisayarında, Yağız'ın bilgisayarında oynamıştım galiba.
Oynayabilene çok güçlü Reaper ya.
Bilmiyorum.
Şey geldi, geldi, Sigma geldi.
Ben o yeni süreyi aldık, çok iyi.
O sen geldi bir tane.
Ben Sigma'ya dönüşeceğim. Basın direkt dönüşeceğim.
O ben öldüm. Ölmedim.
Sigma'ya
Hayır ya. Oo, 4 kill aldı adam.
Bir tek beni
Of, şu
Lan
burada.
ulti de var.
sen Ya sen nasıl ikisinde de öldün lan?
İkisinde de.
<laughs> Ultideydin, sonra adam seni ultide öldürdü, bir de üstüne şeyi döndüğünde öldürdü bize.
<laughs>
Çok hızlı ilerlettik bu arada ya.
O yapacak bir şey.
Bölgeye geldik mi lan?
İkinci bölgeye kadar geldik.
Ha, güzel. Onların kaç dakikası var?
Güzel savunaydı.
D.Va devam mı?
Ya bro da bu.
Roadhog mu D.Va?
Ama adam top alırsa D.Va olabilir. Orada kalırsan adam topla sıçacak ağzımıza.
Ne alabilirim?
Neyse D.Va devam mı?
Torbjörn oynayamam ben. Kesi de oynayamam. Ne
Torbjörn bu map'te gider aslında Yiğit. Yaz. Tuş şeyini atarsın taretini köşeye.
Ya bölgeye gir. Bölgenin üstünde o ortadaki yere taretini at, sonra arkasına geç.
Yaz bence Junkrat iyiydi ya. Sen bilirsin. Bölgeden ayrılmayalım, hiç ileri gitmeyelim. Koruyacağız zaten. Yukarıdan bombalardır ama. Ölürsen değiştir direkt.
Adamlar mallık etti. Gittiler şey yaptılar.
Yağız gel gel gel. Buraya taretini koy. Buraya koy.
Burada. Bence yukarı koysaydın ya.
Koydum.
Oraya kırılırdı.
Tamam. Yo şimdi arkasına geçeceğim. Buradan ikiye bas. İkiye bas. Full tak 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 vur ona.
Bastı. <laughs> Çok
Canını yeniliyor. Adamlar ona full ateş etmediği sürece hiçbir şekilde kıramazlar yani.
Oha lan öyle bir şey mi var?
Evet.
<laughs> Arkadan vuruyor.
Yiğit, şuradan geliyor bak, dikkat et. Şu sağdan geliyorlar.
Evet. Okey tamam, ben oraya geçeyim o zaman ya.
Ben bölgeden ayrılmayacağım ya. Hepsi burada, hepsi burada.
Toplam o ölecek her türlü.
Üçü de burada Yiğit.
Reaper'ı öldürdüm, bekle.
Kırdılar lan tareti. Hepsi taradı tareti.
Adamlar önden gelmedi çünkü. Orisa'yı öldürün, Orisa'yı öldürün.
Bunu söylüyor.
Öldü öldü öldü.
Yukarıda.
Oha lan bu Torbjörn niye bu kadar fazla vuruyor?
Ya çok güçlü onlar. Hiç öyle oynamadığın karakterleri denemiyorsun, o yüzden şey oluyor.
Torbjörn hayvan.
Of.
Oha bu Torbjörn sağ kuleye yakından tek atıyor.
Hepsini öldürdük. Engin abi biz bu maç çok fena oynadık bu arada. Baksana sen 44 ben 38. <laughs> Yağız sen de çok iyi hasar vermişsin.
Ve ben evet ben bayağı hasar vermişim de ben seninle eşit hasar vermişim.
Tamam işte ben 44 38 kilo almışım.
İleri gitmeyin, ileri gitmeyin.
Ben
Evet ben içeride
Bölgeye koruyun.
biraz daha hasar vermeye oynadım.
bekliyorum.
Bir taretim beni de koruyor aynı zamanda.
Oo içeriden geldi bir tane. Reaper büyük ihtimal.
Ben Orisa'ya dalıyorum. Healer'ları öldü.
Orisa beni öldürdü ya. Hadi lan kazanacağız. Vermeyin lütfen.
Öldü.
Vurun şunları vurun.
5 can yukarıda.
Lan yanlış yere bir şey attım.
Tamam.
GG.
Bir.
Oh.
Güzel. D.Va güçlüymüş lan.
Oha Engin abi tank defi fena basmış.
Güçlü güçlü.
Takdir ver.
Tank defi fena basmış.
Ben size takdir edeyim.
Ben verdim.
Ben de.
Yani 4 kill aldığı anı gösterecek.
Bakalım.
Çok iyi oynadı bu. Karşı Reaper bayağı iyi oynadı ya.
Bok gibi oyundu be. Ben Reaper aldığımda hep öldürdüm bunu. 4 kere öldürdüm. Bir kere bile beni öldüremedi Reaper'la.
Skin güzelmiş ha.
Ultileri çok güzel kullandı sonra.
Ha, karga. Bu hani şey mavi parayla alınan skinler var ya, onların böyle mermileri falan da farklı.
Dursana bir başlatmasını. Şey alsam mı? Battle Pass'i.
Al.
Aa. Bu bir şey kırmızı parayla
Bence al. Almamın mantığı yok.
Ücretsiz 200.
ne yapılıyor?
Hı?
Bu kırmızı parayla ne yapılıyor? Bir baksanıza.
Ya skinlere silah alabiliyorsun.
Kırmızı para mı?
Alayım.
3000 lazım.
200.
Ha, ben çok fazla.
Git hepsi ücretsizmiş lan altınları.
Olsun.
Almak mantıklı yani.
Yani.
Alıyorum o zaman.
Al al.
Hayır bakalım. Premium satın al diyorum. Nekrotik jeti.
Hadi bakalım.
Aldım. Aldım.
Engin sen o kadar fazla altın puanı nereden buldun?
Oo savaş. Bende vardı zaten ha. Duruyordu.
Ben Aşe'ye altın silah alacağım. Hadi devam.
Devam.
Yağız.
Aa bende bir şey oldu lan. Profili dur dur başlat. Neyse. Bir şeye girme be. Bu şeyi nereden değiştiriyorduk? Profil resmini yanlışlıkla mı değiştirdim ha?
Ne? Bilmiyorum ki. Ayarlardan koyayım.
Altın Enginar böyle başlattım ben maskeni.
Ha buldum.
Bu ne lan, değişik bir şey fark.
Benimki de bok gibi lan.
Lan Yağız dur bir.
Ben de.
Niye başlat?
Neyse Enginar böyle bir şey olmaz.
Bakarım oyundan sonra. Ha.
Bak bu map'te Ana, Baptiste, Cassidy, Echo, Lucia, Lucio,
Tank olarak
Ya Eko'ya ben alıyordum.
Reinhardt, Mauga, Sombra varmış. Ben Sombra alayım.
Tamam geç.
skin'ime bakın.
Nerede? Vay. Vay vay. Oha bu karakter ne kadar uzun.
Oha lan.
Minik duruyorum.
2 metre. 2 metre boyu.
Engin abi tank olarak en iyi Mauga, Reinhardt bir de Sigma varmış bu map'te.
Zoom.
Sigma. Aa Sigma'ya da skin gelecek. O Yunanlı. Yunan tanrısı mı ne?
Öyle bir şey.
Your pain will be endless.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Orta kapma.
Sombra ile görünmez olmuyorsun artık. Sadece TP'yi attıktan sonra görünmez oluyorsun.
Aa!
Evet.
Nasıl geldi?
Evet.
Aa! Ama gelmeliydi zaten. Çok güçlü ya. Ben de diyorum Sombra niye görünmez o?
Ya çok geri.
Sombra bayağı güçlü.
Biliyorum.
Aynen. Bayağı
Soldier'ı öldürdüm. Tracer'ı da öldürdüm. İki DPS'leri de öldü Engin abi sendeyiz. Tekliyorum adamı.
Hadi.
Bayağı güçlü.
Hepsi öldü. Hepsi sadece healer'ları kaldı.
Abi.
Ben ultimi bastıktan sonra değiştireceğim ben. Ultimi bastıktan sonra.
Tracer var adam. Oo geldiler. Hackledim.
Öldü.
Öldü öldü, tanker öldü. Mal ya.
Çok iyisin Yiğit ya.
Bir sürü var şurada.
Senin ekin Yiğit çok işe yarıyor ya.
Tracer ekledim.
Soldier. Soldier'ın bir canı Soldier.
Evet. Oo hepsini öldürdüm. Oo.
Çok
Helal abi.
Oo.
güzel lan.
<laughs>
Yiğit.
Abi çok yavaş Sombra artık. Bu ne?
Evet ya.
Ultim geldi. Bekleyin biraz.
Benimki de geldi. Bekle bir tane.
İyi de haritadan düşerse sorun. Abi neden durup dururken sağa dönersin ki? Özürlü mü ya bu karşıdaki adam? Mercy öldü.
Mercy öldü, Zarya'ya da.
Soldier
Moira da öldü. Healer'ları yok Engin abi, sendeyiz.
Soldier ortaya alacak.
Tanklarını öldürdüm.
O hepsi öldü.
Benim canım
Bir tek
Soldier
gitmiş.
Soldier kaldı ortada.
çok iyi.
Engin abi sana salıyorum sen.
Yardım bana acil, acil yardım. Çok güzel.
Öldürdüm vallahi. Sen tankını doldur diye şey yaptıydım. Ya Zarya geliyor arkandan.
Farkındayım ama.
Zarya ölüyor.
Öldü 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 öldü.
Kötü da öldü.
Öldü, Mercy de öldü. Bastion de öldü.
Şey şurada healer'a dalıyor.
Yok artık.
O da öldü.
Ben bot gibi oynadım ya.
Boş ver.
Ben de çok iyi oynayamadım ya. Hiç sen gene Reaper devam.
Boş ver. Reaper iyiymiş ya. Böyle küçük haritalarda çok güzel oluyor.
Etkilendim. Burada biri var içeride.
Benim doluyor 99.
Benim oyun. Benim de oldu. Arka şey geldi, şey geldi. Zarya geldi. Juno'yu öldürüyor. O Juno öldü büyük ihtimal. Üstte üstte üstte.
Oo hepsi şeyden hepsi geldikleri yerden geliyorlar. Hepsi. Mutfak gibi yerden geliyor.
Bastion canı çok az. Healer'larından bir tanesini öldürdüm.
Helal abi.
Helal lan Yiğit.
Çok büyüksün.
Aa, Zarya'yı öldürmemiz lazım. Yardım.
Zarya bana dalıyor.
Arkan öldü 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 öldü. Oo çok güzel.
Zarya da öldü, helal be abi.
Çok güzel.
Tekrar kaldırdı Yiğit.
Lan Zarya'yı kaldırdı.
Ya Zarya'yı kaldırdı, ulti mi bastı gerçekten?
Aha ben bindim. Benim ultim de yok.
Mert
Mercy'yi öldürdüm. Hayır ya, yanlış tuşa bastım.
Zarya öldü. Ya şu Soldier çok sinir bozucu ya.
Tutamadım ultimi.
Boşver boşver alırız. Engin abi bekle, sadece hayatta kal biz gelene kadar. Kaç sen geriye doğru.
Ben öldürdüm öldürdüm iki kişi.
Oo helal.
Şöyle.
Kurtuldu.
Işınlandım ileriye. Helal be, nasıl vermedin? 5v1 aldım.
Hepsini öldüm.
O 3v1 ya.
4v1 aldı.
3v1.
Ha, olsun.
4v1. Son 4
Ben, ben de taba basınca şeyde benim ismim yanında mikrofon gözüküyor lan.
Bayağı bir tank dip atmışım bu arada Engin abi yine.
Mikrofonum açık olmasın.
Evet yeni yok yok değil değil.
Bende de.
Bende de öyle. Ha benim takım chat'i kapalı. Direkt yeni güncellemeyle gelmiş galiba.
Bence de değiştir. Ama sen bilirsin.
Ben ışınlandım arkaya.
Değiştirdim.
Oo Zarya burada, Zarya burada, Zarya burada, yardım.
5'ten ölüyor.
Oo ben öldüm. Hepsi bana tarıyor. Abi bu ne? Soldier üstte. Öldüm Soldier'a. Yine öleceksin galiba. Heal vermiyorlar. Healer'lar öldü.
Mercy'yi öldürdüm.
Allah.
Evet senin o Soldier'ı öldürmen lazım en çok.
Yağız bence ölünce değiştir ya genci.
Öyle yapacağım.
Bununki hiç gitmez.
Öldürdüm Soldier'la Moira'yı.
Geldim ilk yardıma geldim.
Bastion'ı da öldürdüm. Tek Mercy ile şey kaldı ortada.
Mercy öldü.
Mersin nerede?
Mercy ölmedi.
Öldü öldü.
Yok hayır.
Mercy şimdi öldü. Hepsi öldü. Oh. Lan Reaper çok güçlü.
Ben ultiyi bekleyeyim mi?
Diyor da çok güzel.
Absürt bu karakter.
50, %50 oldu. Ultiyi bekleyeyim mi?
Engin abi yeni karakter denerken yanlışlıkla Hayır hayır.
Cevap ver, cevap verin.
Dolsun işte ondan sonra. Artık çok geç zaten. Şu an adamlar doğdu bile.
Geliyorlar lan, ortaya geldiler. Yardım tek.
Ben arkaladım hepsini. Arkaladım hepsini bekle. Moira ile Soldier'ı öldürdüm.
Tam 80'deydi ya.
Bak.
Hepsi öldü. Oh.
Sen hepsini öldürdün.
Engin abi bir arkaladım. Soldier'ı öldürdüm. Moira'yı öldürdüm. Sonra Bastion'ı öldürdüm. <laughs> Ultim var bu sefer.
Sen iyi.
Yine aynı şey yapacağım.
Maç çok gibi oynadım ya.
Bir şey ortaya geldi. Ultisi boşa gitti.
<laughs>
Çok güzel.
Lan çek, duvardan çekti beni.
Bütün killleri Yiğit sana o zaman 40 kill maşallah.
Ben arkaladım az önce iki kişiyi ultiyle öldürdüm.
Benim ultim geldi.
Onu öldürelim.
Surrender to my will.
Soldier üstü kaçıyor.
Lan Juno'yu ölüyorum. Engin abi yardım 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 yardım.
Geldim abi geldim.
Aa, içeride Juno var.
Bok ya. Şu ultiyi bir yapamadım ya.
Şuna kaçtı, şuna kaçtı.
Onu kullanmak zor zaten Engin abi.
Ve toplu değil ya.
Şeyin ultisi, Soldier'ın ultisi boşa gitti.
Winston üstte Engin abi sana geliyor sana geliyor sana geliyor.
Gelsin gelsin, ben healer'a da
Winston bende, Winston bende, Engin abi yardım.
<laughs> 3 kişi healer'a dalıyor. Yağız Winston ölürken.
daha iyi. Tank da öldü.
Oh.
Hepsi öldü.
Engin abi çok fena oynadık bu maç. Yağız sen de.
Ben bu oynadım ya, ben ne zaman
Ultisi boşa gitti.
Aa boş ulti.
Soldier geldi.
3 tane ulti boşa gitti adam.
Moira öldü.
Güzel. Hepsi öldü.
Lan bu adamlar niye ışınlanınca, yanına ışınlanınca fark etmiyorlar?
Güzel.
Lan adamlardan daha az hasar vermişiz ama çok daha fazla killimiz var. Takım olarak oynayınca böyle oluyor.
<laughs> Çok daha fazla killim var.
Oo, Yiğit'e verdi.
Bana bak abi.
Nerede o? İçeridekinde büyük ihtimal. Bak burada birini öldürdüm sonra adamın arkasına reload attım burada.
Yiğit vardı, Q'ya basınca mermin direkt 8 oluyor.
Hiç fark.
Biliyor musun onu?
Valla bilmiyordum.
Mesela bir mermin var diyelim. Q'ya bastın, hemen Q'ya çektin, 8 oluyor direkt mermi.
Oha!
Evet. Q.
Q'ya bastın derken sende hangisi oluyor?
Şey shift pardon. Shift. Shift'e basıyorsun ya.
Shift. Okey.
Kaçıyor yani.
Hani o hayalet olan.
Işınlanıyor. Aynen.
Okey tamam.
Dur ben bir profil resmini değiştireyim.
O iyi oldu.
Bir şeye girme yaz be. Bekle.
Niye ki?
Girme girme, dur bir saniye.
Gireyim gireyim.
Ha, yazık şeye girme zaten 2 dakikada vuruyor.
Dur dur bekle bekle.
Saat 10 olmuş ya.
Ha, tamam şimdi girebilirsin.
12'de çıkarım ben. 12.30'da falan.
Şimdi girebilirsin.